Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün sizlere yakıt tüketimi ile alakalı bir video hazırlamak istedim. Şimdi aracı açıyorum. Yan ekranları da açıyorum. Klimayı açalım. yirmi derece iyi. Şu an sıcaklık yedi derece. Biraz önce az bir kullanımım olmuştu. iki buçuk kilometre kullanmışım. Şu an klimalar açık. yirmi sekiz gibi görünüyor tüketim. Yolculuğumdan kısa kesitler halinde devam edeceğim. Şu an şehir içinde devam ediyorum. Şu an şehrin dışına çıkma, çıkmaktayım. Ortalama yakıt tüketimi otuz civarında. Böyle bakılınca biraz fazla gibi. Şarjım elli beş. Devam ediyorum. Uzun yoldaki yolculuğumuz devam ediyor. Şu an hızım yüz civarlarında.
Yaklaşık on kilometrelik bir uzun yol, iki şehir arasındaki bir yol burası. Yolculuğa devam ediyorum. Şu an tüketim yirmi dört kilowatt'lara kadar düştü. İlk etaplarda tüketim artıyor. Ara-, araç fanları açtığımız için, ısıtmak için tüketim yüksek oluyor. Şu an devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi kilometrelik yolculuğun sonunda ısıtıcı yirmi derecede, hava sıcaklığı yedi, rejeneratif üçüncü kademede açık. Bu şekilde olan bir yolculukta yirmi dört yirmi beş kilowatt saat yakıt tüketimi olmuştur. Kış için biraz tabii ki de yüksek. elli beş olan şarjım elli bire düşmüş. yüzde dört şarj yemiş. Bakıldığında kış için biraz yüksek. Tabii bu biraz daha düşüyor. Ne zaman düşüyor? Ee, yolculuğun miktarı biraz daha arttıkça düşüyor. Tabii hıza da gaza da bastıkça artıyor yine aynı şekilde. Benim yaptığım mesafe kısa olduğu için ve şehir içi olduğu için yakıt tüketimi bu şekilde. Herkese hayırlı günler dilerim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.